Karadeniz'in turizmde parlayan yıldızı olan Bartın Amasra ilçesi dokuz günlük bayram tatili süresince Türkiye'nin farklı bölgelerinden yüz binlerce insan ağırladı. İnsan yoğunluğu açısından normale dönen altı bin nüfuslu ilçe sıcak giden hava sıcaklıkları sebebiyle yeni sezon hazırlıklarına başladı. Önümüzdeki dönemde gelecek olan Rus turistleri taşıyan Astro Grand gemisinin beklendiği ilçede Kurban Bayramı'nın ve okulların tatile gireceği Haziran ayı için hazırlıklar yürütülüyor.
Это мужик делает, а не
İlçede bayram tatilinde günlük seksen bin kişiye hizmet verdiklerini belirten Başkan Recai Çakır şu bilgileri aktardı.
Amasra'mız açısından Çeşmi Cihan, Batı Karadeniz'in turizm başkenti diyelim açısından bayram tatili oldukça keyifli geçti. Bayram tatilinde zaten yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayacağımızı öngörüyorduk. Bayram boyunca hem temizlik hizmetleri hem diğer hizmetlerimiz ekstra görevlendirmeler, hizmet alımlarını gerçekleştirerek bu dokuz günlük tatilin Amasra'yı ziyaret edenler açısından da esnaflarımız açısından da verimli geçmesi için gerekli tedbirler tamamdı. Gayet keyifli bir bayram tatili de geçirdik. Havalar da güzeldi genel olarak. E, gün içinde yirmi iki bin aracı aşan, yani toplamda günlük seksen bin kişiye hizmet eden bir ilçeye dönüştük. Malum nüfusumuz altı bin. E, tabii sınırlı sayıda da olsa e, bir kısım hemşerimizi de Amasra'yı görmeden uğurlamak durumunda kaldık. Buna dair de bir sonraki sezon için hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Ben bu bayram tatilinin hem hemşerilerimiz hem ziyaretçilerimiz açısından verimli geçmesine katkı sağlayan tüm kamu kurum çalışanlarına, belediye çalışanlarına da özellikle teşekkür ediyorum. Amasra çok şanslı bir yer. O yüzden zaten dünyanın gözbebeği adını hak ediyor. E, ciddi bir tarihi altyapımız var. Amasra Kalemiz aynı zamanda UNESCO e, geçici miras listesinde yer almamızı sağlayan kültür varlığımız. Yine Anadolu'daki tek e, yol anıtı Roma'dan kalma Kuşkayası yol anıtımız. Birinci derece arkeolojik salonu olan Küçük Liman, kaldı ki Çeşmi Cihan tabirini hak etmemizi sağlayan doğal limanımız. Yine kale içi Boztepe tarihi bölgelerimiz, Kemere Köprüsü ile Anakara'ya bağlanan E, Mendirek bölgemiz e, yoğunluklu ziyaretçi akınına uğradı. Amasra'da hem doğa sporları, hem deniz, hem tarih, hem gastronomi, balığımız, salatamız e, oldukça e, beğeni toplayan turistik değerlerimiz. Gelen tüm hemşerilerimiz de bu keyifli yerlerin ve lezzetlerin e, tadına vararak ilçemizden ayrıldı. E, Amasra'da turizmi çeşitlendirmek için yerel yönetim, e, Kültür Turizm Bakanlığı'nın taşra teşkilatlarıyla, mülki idareyle beraber çalışıyoruz. Dönemimizde başlayan kruvaziyer turlar, Kazıklı İskele ile yat limanımızı da e, Amasra'mıza kazandıracağız Ulaştırma Bakanlığımızla beraber. E, Amasra e, hak ettiği turizm başkenti kimliğini bizimle beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber daha ileriye de taşıyacak.